Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre İstanbul'un Arnavutköy ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 3.7 açıklanırken depremin ise yerin 13 kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. İstanbul Arnavutköy Karlıbayır'a 7 kilometre, Hacımaşlı'ya 9,5 kilometre, Sılanbey'e 10 kilometre, Kayabaşı'na 16 kilometre, Şamlar'a 21 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan İstanbul'a, Arnavutköy'e, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.